Sohbetlere gelebilmek için eşinden, annesinden, babasından izin alabilmek için yalan söylemek caiz mi? Yalan caiz değil. Çok özel durumlarda ancak caiz olur. Ama yani doğruyu söylediği zaman büyük bir olay olacaksa, beş beter olacaksa, çok kötü olaylar olacaksa o zaman caiz olur. Fakat Müslüman dürüst olmalıdır. Yalanın caiz olduğu yerler var. Ama çok azdır. İslam düşmanları İslam'ın aleyhinde bir şeyler planlıyorlarsa orada yalan caiz olur. Düşmana sır vermemek için yalan söylemek caiz olur. Fakat bunlar istisnai durumlardır. Genel olarak Müslüman dürüst insandır, yalan söylemez. Sohbete gelmek için yalan söyleyen adam yalana alışır. Çünkü sohbet bir değil iki değil, her zaman var. Her gün yalan söyleyecek. Yapması gereken şey tavrını koymaktır, yalan söylemek değil. Bir defa tavrını koyar, ben buyum dersin, kurtulursun. Rahatlarsın. Hani adam birisinin birine borcu varmış. Adam dönüyor yatakta bir o tarafa bir o tarafa, sabahleyin vermesi gerekiyor. Günü bitmiş ama para yok. Adamcağız uyuyamıyor. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Yatamıyor sabaha kadar. Kalkıyor ayağa. Alacaklısı da komşusuymuş. Açıyor pencereyi, oradan bağırıyor. Komşu diyor. Param yok, veremeyeceğim diyor. Pencereyi kapatıp yatıyor. Biraz da sen diyor, senin şeyin kaçsın, uykun kaçsın diyor. Benimki kaçtığı yeter. Rahatladım oh diyor. Ondan sonra vurup kafayı yatıyor. Şimdi Müslüman da böyle olmalı biraz yani. Ben buyum der, rahatlarsın yani. Yoksa her gün mü yalan söyleyeceksin? Kaldı ki burada ben soruyu anlamadım. Bu eşinden derken bu eğer bu soru internetten bayanlardan geldiyse tamam da buradaki erkeklerden geldiyse ayıp yani. Yani eşinizden izin alarak mı buraya geliyorsunuz? Böyle bir soru bana bir yerde yine sordular. Adıyaman'dan mıydı? Neredeydi? Urfa'da mıydı? Bir yerde sordular. Yani eğer gerçekte erkekse bunu soran, bu soruyu başka hocaya sorsun, bana sormasın yani. Kılıbık bir hoca bulsun gitsin, ona sorsun. Bu soru bana sorulmaz. Ne demek yani eşimden izin alacağım? Bu ne demek? Yani bunun hayret ediyorum ben yani. Nasıl bir zamana gelmişiz?